de tütene solacak o be. Yıldızıdır parlayacak o benim. Dir o benim milletimin bir ancak. Çatma kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Evet bugün istiklal marşımızı burada bahçede okuduk. <laughs> evet valla bütün e, milletimize tabii önce sağlık e, diliyoruz. E, bu güzel bayramımız kutlu olsun 100. yıl. Özgürlüğün e, e, çok değerli bir adımı millet meclisimizin kurul, kurulması ve e, egemenliğin millete ait olduğunun imzasının atıldığı an. Atatürk'ün e, bize emaneti meclisimiz ve cumhuriyetimiz ve elbette ki istikrarımız, özgürlüğümüz hepsi e, akıldan, bilimden uzaklaşmadan, ters düşmeden yol yürüme bilinci. E, bunu ruhumuzda taşıyoruz, çocuklarımıza emanet ediyoruz. E, çok mutluyum ki çocuklarımız çok bilinçli. E, bütün çocuklarımız için bunu konuşuyorum ve gerçekten e, bu Tabi 100. yılın e, biraz e, ne diyelim e, üzgünüz e, bayramımızı e, bambaşka kutlayacaktık. Hazırlıklarımız vardı. Çocuklara emanet edilmiş dünyanın tek bayramını dünya çocuklarıyla kutlayacaktık. E, ama olmadı. E, başka bir sorunla e, mücadele ediyoruz. Virüsle mücadele ediyoruz. Ama bu mücadeleyi verirken akılla bilimle e, veriyoruz. Vermeye çalışıyoruz. Ee, i̇nşallah bu süreci bitirdikten sonra 23 Nisan'ı İstanbul'da yine doya doya e, kutlamayı düşünüyoruz. En, en kısa zamanda atlatalım istiyoruz. E, ve yeni oluşan dünya düzenine de e, çocuklarımıza iyi bir şehir, iyi bir gelecek, iyi bir ülke bırakma adına da mücadelemizi vereceğiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız olsun. Minnet duyuyoruz atamıza Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına eee ve bütün milletimizin kurtuluş mücadelesinde eee şehit olmuş, gazi olmuş ve hayatını kaybetmiş geçmişine minnet duyuyoruz. E, ruhları şad olsun. <laughs>